Evet arkadaşlar, bugün BİM'den aldığımız çıtır kovayı deneyeceğiz. Ee, şöyle çevireyim ben kutusu şöyle bir şey. Görüyorsunuz içinde piliç topu, kanat, e, filete var. Şimdi arkadaşımız fişi gösterecek fiyatı. Bundan sonra devam etsin.
Biz bunu BİM'den aldık. Ee, e, on dokuz doksan beş, yaklaşık yirmi lira bir fiyatı var. Fiyatı e, aslında uygun geldi bize biraz. Tabii daha pişirmedik.
Şu an arkadaşımız e, açılımını yapacak. Onu bekleyeceğiz. Bir bıçak getirmesini.
Evet arkadaşlar, şimdi kovamızı açıyoruz. Kutusu aslında beğendim. Kutusu güzel. Ambalajlamayı güzel yapmışlar. Çöplerimizi kenara atıyoruz. Evet, içinde ürünler her biri ayrı poşetlenmiş. Bu gördüğünüz kanat arkadaşlar. Ee, onun dışında yan tarafta piliç topu var. Bunlar piliç topu. Bunlar da fileto arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu piliç topu. Bu yandaki ise piliç kanat. Bu sonuncusu ise e,
Fileto.
fileto. Kutudan ayrıca arkadaşlar böyle bir tane pişirme şeyi çıkıyor. Nasıl pişirilir diye. üç maddede anlatmış. Biz de burada yazana göre şimdi e, pişireceğiz. Şimdi arkadaşlar ürünleri tepsimize yerleştiriyoruz. Bu yerleştirdiklerimiz pirinç kanat. Şimdi ise piliç toplarını yerleştiriyoruz.
Şimdi ise filetoları yerleştiriyoruz. Şimdi üstlerine yağımızı döküyoruz. Tamamdır. Şimdi fırınımızı iki yüz yirmi dereceye getiriyoruz. Şimdi fırınımızın ısınmasını bekliyoruz. beş dakika sonra tepsiyi fırına koyacağız. Evet, beş dakika oldu. Şimdi tepsiyi fırına üst rafa koyuyoruz. yirmi dakika sonra hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar piliçlerimizi fırından çıkarıyoruz. Şöyle yukarıdan bir görünüşünü gösterelim. Bence görünüş olarak güzel gözüküyorlar. Birazdan size tadıyla ilgili yorumlar da yapacağız.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Şimdi arkadaşlar tadına bakıyoruz. İlk önce tavuk filetonun tadına bakalım. Bir tanesini alıyorum. Tadı güzel arkadaşlar. Biraz cipsi tadını andırıyor. Şimdi piliç topunun tadına bakıyoruz.
Tadı fena değil. Bizimki biraz yanmış, belki sizde daha güzel olur. Son olarak kanadın tadına bakıyoruz. Şunu eline alayım. Hmm. Kanadın tadı da fena sayılmaz. Ben açıkçası daha iyi olmasını bekliyordum. Biz bunu yirmi liraya aldık. Bence fiyatına göre iyi diyebiliriz. Yani almak isteyen olursa alabilir. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.